Merhaba arkadaşlar. Bugün de farklı bir bug ile karşınızdayım. Model olarak kullandığım Flutter projesinde e, freezed yapıları üzerinden e, işlem yapmaktayım. Faydası ne? Faydası en basit örneğiyle biz e, herhangi bir nesne oluşturduğumuz zaman oluşturulan nesnenin aynı nesne adında başka bir nesne oluşturduğu zaman biz bunları kıyas yaptığımız zaman program, yani bir nesne vardır, property'ler vardır. Örnek veriyorum. Tüm değerleri aynıdır ama karşılaştırırsınız, eşitleme yaparsınız, dersiniz ki bu niye birbirine aynı olmuyor? Hem performans açısından e, bir faydası var hem de e, bu karşılaştırılan aynı tip verilerin, yani e, şu şekilde denklik noktasına kıyasen e, işlev görmekte başarılı. Bu yapıyı da şuradan alıyor. Kendi yapısından. Şurada herhangi bir örnek göstermek gerekirse nasıl bir örnek gösterilebilir? Şuraya geliyorum. Kendi iç yapısında yapmış olduğu şu kendi hash kodları üzerinden ilerlemedir şu yapı. Operatörler noktasında şu denklik yapılarını e, kendi iki aynı yapı üzerinde iki nesnesini kendi aralarında karşılaştırmada bize performans sunuyor. Bir bu yapılarda kullanılır. E, daha çok kullanım alanı vardır. Ben sadece projemde iki yapı üzerinden ilerlediğim için birincisini açıkladım. İkincisi de web üzerinden belli bir A P I'lerden veri çektiğimiz zaman ilgili gelen A P I'mi nesneme convert etmede veya ilgili nesnemi JSON yapısına dönüştürmede bana çok kolaylık sağlıyor ve gidip de şu şekilde en basit örnek olarak ayrı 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 ben bunu oluşturmuyorum. Kendisi otomatik bir şekilde oluşturuyor. Bu gibi freezed'in yapıları var. Projemde de bir tane mod-, model, e, üzerinden ilerlemek istedim. Ve bu modelde de bana bu şekilde bir hata çıkardı. İşte ilgili yapıyı bulamıyorum gibisinden. Normalde, e, büyük ihtimalle freezed yapılarının projenize dahil ettikten sonra güncel versiyonlar üzerinden kullanımını öneririm. Bazı kullanımlardan büyük ihtimalle ben en, e, güncel olanı kullanmadığımdan ötürüdür ki bu şekilde bir yapıyı bulamadım uyarısı almaktayım. Oysa ki yapıyı şurada, e, oluşturup İçerisini aynı şekilde ben e, hatayı gidermeye yönelik size paylaşacağım. Normalde otomatik kendisi oluşturması gerekiyor. Hatamız bu. Bu hata nedir? Biz ilk etap e, şu yapıyı inceliyoruz. Yani yapı itibariyle ben freezed yapılarında bazı kurallar var kullanım syntax'ı babında. O da şu. İlgili e, oluşturmuş olduğum class yapımın şu şekilde mixinler e, aracılığıyla kullanılma durumunda dolar işaretini başına getirmem gerekiyor. Şu kullanım söz konusu önemli. Ek olarak da kullanacağım yapı üzerinden from JSON'a dönüşümü noktasında da şu şekilde bir e, ifadem olması gerekiyor. From JSON'ı aynen bu şekilde benim yapıyor olmam gerekiyor. Aksi takdirde generate yapmayacaktır ki biz de şu an generate e, yapamadığı için e, buna bir çözüm olarak ne yapılabilir gösteriyor olacağım. E, bu çözümü ilgili dosyaya oluşturup içerisinde ne yapmamız gerektiğine dair olacak. Versiyonlar noktasında e, ikinci bir çözümü de daha sonra yayınlamayı planlıyorum. Gelip bakalım ama bunun içerisinde ne var? İlk önce freezed yapım bize hangi hatayı döndürdü? Bu kendi mixinleriyle oluşturacağı bir from JSON yapısına beni aktarıyor ve bunu bulamadığı için, generate edemediği için bize ilgili hatayı veriyor. Ee, ben bu hatayı şurada şu şekilde yapabilirim. Bunu kendi yapısında oluşturmuştum. Ben direkt ilgili klasörümün modelini aktardığım zaman şuraya gelmiş oluyor. Ve bu şekilde de siz gelip ilgili mixin yapılarına göre tanımlamaları yaptığınız vakit hata ortadan gidecektir. Bunu biraz inceleyelim. Bu nedir? Ben şu an part of demek e, ilgili dosyaları içeriye aktarmak demek. E, yani ben B M belge input'un bir parçası olarak ilerliyorum. Şu hiyerarşik bir yapı tarzında gidiyor. Ben şurada gelip ilgili ben ilgili modellerin property'lerimi tanımlıyorum. Diyorum ki bu şekilde ben JSON e, de kullanmak istiyorum. Hani internet üzerinden bir veri almak istiyorum. Almak istiyorsam e, bunu freezed yapıları da oluşturuyor kendisi ve generate etmesini söylüyorum. Biz bu generate noktasında problem yaşadığımız için e, böyle bir çözüm sunuldu.
Bunu freezed yapılarından şunu eklediğim vakit bana gidiyor şu yapıyı oluşturuyor. Bu yapıda beni generate yapısına atıyor olması lazım. Bu dosyayı bulamadığı için ilgili hata alınıyor. Biz de geliyoruz bu yapının içeriğini internetten, A P I'den alacağım veriyle mapleme işlemlerini oluşturtuyorum. Bu yapımda burada bunu e, oluşturup sağlattırıyorum ve diyorum ki ana olarak, ana yapı olarak ben ve şu model üzerinden çalışmalarımı yürütüyorum. Bu noktada bunu buraya dahil etmem gerekiyor. Sonrasında ilgili freezed yapılarında olan bu hata alındığı noktaya ve dönüş tiplerine uygun biz ilgili mapleme işlemlerini modele göre yapmış oluyoruz. Burada sizin işinize yarayacak olanları da ekleyebilirsiniz veya hepsini ekleyebilirsiniz. Ben işime yarayacak olanları dahil eyledim. Kullanıma alacağım. Birinci çözüm bu. İkinci çözümü de ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşmayı düşünmekteyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da memnun olurum. İyi günler dilerim.